Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde güzel bir yazmam daha var. Bu yazmamın kenarında sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Daha önce istek üzerine o videoyu hazırlayıp paylaşmıştım. Yazmalarım her zaman iki zincirle tığlıyorum. Ben tığlamamı yaptıktan sonra yazmamın kenarını ütülüyorum. Böylece örneğim daha güzel yerleşiyor. Yazmamın kenarını Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil ipimle tığladım. Çimenimi bu ipimle yapacağım. Üzerinde Altın Başak yüz kırk dört numara kahverengi, Altın Başak doksan bir numara pembe ve Altın Başak dört yüz on üç numara hardal sarısı iplerim var. Ee, bunu kullanacağım çiçeklerimi yaparken. Kullandığım tığım da yirmi iki numara. Dileyenler yirmi ya da yirmi bir numara tığ da kullanabilir ama ben yirmi iki numara kullanmayı tercih ediyorum. Hemen oyamın yapımına başlamak istiyorum. Yeşil ipimle çimenimi örmek için ilmeğimi oluşturdum. Geldim yazmamın kenarına. Tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa doladım. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. iki iki çıktım. Minik bir trabzan örmüş oldum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne, yanına tekrar iki zincir çektim. Onun yanındaki tığ battının altından tutturuyorum. Yine üç zincir çekiyorum. Bir doladım. Geldim. Tığ battının altından tutturdum. iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne, yine iki zincir çekip bir yandaki tığ battının altından tutturdum. Aralarda şöyle göstereyim. Bu çimenden beş tane yapacağım. Başlangıç için şimdi iki tane yeterli. Dilerseniz aradaki çimen sayısını da kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi çiçek yuvamızı yapalım. Çiçek yuvamızın yapımı da oldukça kolay. üç zincir çekiyorum önce. bir, iki, üç zincir. Hemen yanındaki tığ battının altından girdim. Bu şekilde bir tane uzaklaşmış olduk çimenimizden, öyle düşünelim. Bir zincir çektim üstüne. Küçük bir örümcek yaptım. İki defa tığımın ucuna ipimi doladım. Tığ battıda bir, iki, üçüncü tığ battının altından giriyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Şöyle oldu. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Aşağıya doğru trabzanımın üzerinden iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sık iğne yaptım. dokuzuncu sık iğnem tığ battının altında. Bir tane zincir çektim. Yandaki tığ battının altından girdim. Şöyle oldu. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Örneğimin düz, ters yüzünü döndüm. En başta bıraktığım üç zincirden ipimi tutturdum sık iğne ile. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar burada. Şuradaki yaptığımız sık iğne, üç zincire tutturduğumuz sık iğnenin önünden, yani şu zincirin altından girdik. Böyle küçük bir yuva oluşturduk. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta biraz önce yaptığımız yuvaya on iki zincirimi sık iğne ile tutturdum. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Yeniden tutturuyorum aynı yuvaya, iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. Geri döndüm. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir çektim. beş oldu. beş tane bu şekilde yaptık. Şöyle on iki zincirli, şöyle göstereyim dallarımız. Şimdi aşağıya doğru alttaki zincirimin altından giriyorum. Sık iğne ile bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sık iğne yaptık. Alttakine sekiz yapmıştık. Üsttekine dokuz yapıyoruz. En son kullandığımız tığ battının altından da bir sık iğne yaptık. Şöyle oldu çimenimiz. Yeniden başlarken üç zincir çekerek alttaki çimenden uzaklaşmıştım. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir yandaki tığ battının altından tutturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez doladım. Yanındaki tığ battıdan iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yanına ikinci sık iğne. Yanına üç, Üstüne iki zincir daha çektim. Yandaki tığ battının altından tutturuyorum. Bu şekilde beş tane çimen yapacağım ve çiçek yuvası yapacağım. Hızlı bir şekilde ben çiçek yuvalarımı biraz arttırayım. Hem aklınızda sıklığıyla ilgili e, düşünceniz netleşsin. Belki daha seyrek ya da daha sık, belki de benim yaptığım gibi yapmayı tercih edersiniz. Hızlıca arttırıyorum ve üstünü çiçeklerini yapmak için dönüyorum. Ben oyamın çimenine iki tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde çiçek yuvalarımızı hazırlıyoruz. Dediğim gibi ben bu sıklıkta yaptım. Dileyenler istediği gibi ayarlayabilir. Hemen çiçeğimizi yapalım. Kahverengi ipimle başlayacağım çiçeğimi yapmaya. İlmeğimi oluşturuyorum. Geldim hemen şöyle birinci çiçeğime. on iki zincir çekerek burada küçük yeşil dallar bırakmıştım. Bu dalımdan sık iğne ile girdim. Oyamın düz tarafındayım. Şöyle yaptık. Biraz daha netleştirelim. Burada şimdi yuvadan girdim bir, ipimi aldım. Yuvadan girdim iki, tığımın ucunu aldım. Yuvadan girdim üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. Şimdi ipimi tuttum şuradan. Tığımı hafifçe oynatarak sardığım kısmın içinden çıktım. Tuttuğum yerden giriyorum şöyle tığımın ucuyla. İpimi tuttum. Bu ipimden geçirdim. İkisini birden topladım, düğümledim. Burada düğümlemiştim. İkinci zincirim oldu. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Geldim hemen yuvadan tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim yine. Yine yuvadan tutturdum. İki tane kirpik oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geldim. Tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geldim. dört kirpiğim oldu. beş yapacağız kirpiğimizi. Bu şekilde yaptık. Üstüne bir zincir çekiyorum. Yandaki yuvama geliyorum. Yuvamdan geçtim bir. Tığımı aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on defa geçtik. İpimizi tuttuk. Tüm iplerimizin içinden yavaşça çıktık. Şuradaki yuvadan giriyoruz. İpimizi çıkartıyoruz. İkisini birden düğümledim. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şuradaki oluşan yuvadan Sık iğne ile girdim. Yanına bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tutturdum kirpiğimi. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tutturdum kirpiğimi. Üçüncü kirpik. Dördüncü kirpik. Beşinci. beş tane kirpik yaptık. Üstüne bir zincir çektik. Hemen yanındaki yuvaya yine on kez giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini birden çıktım. Şuradan gelip ipimi tuttum. iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. iki oldu. üç, dördüncü kirpik, beşinci. Ben şu iki taneyi hızlıca yapayım arkadaşlar. üç kez tekrarladık zaten çiçeğin yapımını. Diğer ikisini hızlıca yapacağım. En son nasıl kapattığımı göstermek için tekrar döneceğim. Ben son çiçeğimi de yaptım. En son bitirirken arkadaşlar aşağıdan yeşil yuvamıza bir tane sık iğne yapıyorum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Burada ipimi keseceğim. Şimdi diğer çiçeklerimi de hazırlayıp fazla iplerimi yakıp ütüleyip size son halini göstereceğim. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Örneğim tamamlandığında bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda olacak. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.